Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım. Hiç uzatmadan geçiyorum abi. Arkadaşlar şey gelmiş, Robo Savaşları. Özledik Robo Savaşlarını. Keşke hep gelse, yani her gün yenilense ama olmuyor işte. Lo'yla görevim var arkadaşlar. Görev yapıyoruz. Görev yapacağım birazcık. Oha lan. Son vuruşum. Hadi. Dur kanka, vurma sakın hiç. Bir savaş topu falan da atarız belki. İkide bir donduruyor mu Lou'yla? Acaba kaç hasar verdim şu an? Bayağı dur. Vurma, El Primo ölecek. Don. Don bir daha, don bir daha. Arkadaşlar kaç gündür video atmıyorum bilmiyorum ama. 5 gündür video atmıyorum abi ya, galiba. <clears throat> Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Arkadaşlar aslında çok dilenmem bunlar için ama yani YouTube öyle çalışıyor. Ya kanka hadi öleceksin sen de, boss öfkelendi diyor. Ben geleyim, ben daha, daha çok öfkeleneceğim. Buster. Gel bakayım sen buraya. Sen donabiliyor musun şu an? Donuyorsun bayağı. Ah. Arkadaşın yok. Gelme. Kanka gelsene buraya. Yaklaşma. Son anda. Kanka arkadaşım AFK ya. Don don. Abi öleceğim. Sen buradan geleceksen bir don. Buradan gelmedi, gel. Don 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 don. Şimdi kesin bana gelecek. Gelseydi beni alırdı.
Sakın. Ya. Oğlum ikisi de doğmuş. Her şeyi ben yapıyorum ya. Ben geleyim donduracağım bunu. Beni burada niye bıraktın? Gel. Gelme gelme gelme. Biraz of. Kaçtı ya. Kaçtı. A <laughs> Ne? Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl? Sen bana şimdi kaybettiğimizi mi söylüyorsun? Kanka bir git ya. Melodiyle görev vermiş. 8 savaş kazan görevi falan filan filan. Falan filan filan. Tam şu 200'lük görevlerden hangisi çok kolay? Ya abi ya. Aslında Robo Savaşı da Edgar ya da Kenji'yi seçsek uzun sürer mi? Abi Kenji 599 kupaya geri düştü bu arada. Yani düşmese daha iyi olurdu. Dynamike var. Kenji, Jesse tamam. Jesse bir şey yapabilir mi bilmiyorum ama. Kostüm aldığına göre yapar ama. Ben niye kalkanı şu an bastım hiçbir fikrim yok. Şunun robotunun yanından ayrılmıyorum. Bir iyicene canım az kalsın ultim basacağım. Kanka robotun yanından ayrılmadım. Ayrıldım. Bir kere ayrıldım bu arada. Bak gel bana, sen beni öldürmeye çalışıyorsun şu an, ben biliyorum. Gel gel gel. Arkadaşlarım beni koruyor be. Agalarım benim. Oğlum gel ya, niye kaçıyorsun? Korkak tavuk gibi oynuyorsun. Az önce benim yenmenin sebebi... Dur, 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 dur.
Aksesuarım bitti. 32 saniye mi ne? Geldi. Bir tane arkadaşımız gitti mi? Adamın robotu vuruyor ya. İşte robot da değil ki bu şey ya. Robot aslında da. Hop hop. Abi şu an tabi çok ses çıkıyor değil mi ya? 20 canı kaldı. Hatta 20 de 18. Ben geleyim ölür bu arada. Ölürsen senin suçun. Kaybetmemizin nedeni senin suçun olur. 0. Ya oğlum. Siz oynayamıyorsanız girmeyin abi ya. Öf. 2 maç kaybettik ya. Sinirlenmeye başladım ha. Ama bak Brawl Stars'ta kaybedince bir insan bir sinirleniyor yani. Boss'u yok et. Ay, bak o kadar Buzz'ın var, Mortis'in var, Kenji'nin var. Alırız diye düşünüyorum. Helal. Hepimiz yani böyle vurursak hepimiz tek tek öleceğiz kanka. Çok belli. Yani tek tek ölürüz. Hiç aksesuar basmadım şu an. Hop ultiye. Yolladık bir tane ultiyi. Hop hop. Aksesuar. Ya kanka. Kaç kaç. Ya ikimiz ölmedik mi? Ha yok. Hadi. Kanka Buzz ölme ya lütfen. Ya da 10, 9, 8, 7, 6, 5 saniye sonra öl. <laughs> İkiniz ölmeyin ama. Hatta ölmeseniz hiç olayı yok. Gel. Hop. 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 Oğlum bizim bu Buzz ne lan? Hop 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 hop. Oh, dur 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 dur. Bak bu maçı da kaybetmeyelim bari ya. 15 saniyede bitirmemiz lazım maç. Yani boss öfkelenecek. İlla. Vuruyorum lan.
Ağzını tüküreyim. Güzel fake dedim ama öleceğim galiba. Kanka yardım edin, yardım yardım. Bana niye geliyorsun? Ya benim ne ara aksesuarım bit... Oğlum. Öldü. Baz ölecek. Baz ölecek. Baz'a bir yardım. Oğlum bu ölmüyor. Kanka bu ölmüyor ki. 2000, 3000 canım falan var. 4000, 5000, 6000, 7000. Şu an gitmeyeceğim abi. Hey. Dur dur dur. Hayır. Yaklaşma bana ya. Kanka kaç tane robot bana geliyor ya. Bizim o bir şey yapamaz şimdi bana geleyim. Ya yapar da bazısını o kadar yani yaparız. Yağmur mu yağıyor lan? Yo. Gel gel. Ya ölsene. Kanka yeter. Da kaybedeceğiz. 5 canı kaldı ya, ölmeyiz. Değil mi? Ciddi olamazsın kanka. Bizim bu şans ne ya? Robot niye AFK duruyor sorabilir miyim? Öl... Ne? Kanka. Sonunda. Kanka 134 bin. 134 bin hasar. 134 bin ne ya? Kanka ben bunun fotoğrafını çekiyorum bunu. Maçtan sonra bir kırpayım. 134 bin 9 135 bin ya. Ölmüyor robot, ölmüyor. Allah sabır versin yani. Yeni görevine, yeni görev tamam gördüm. Bu ne ya? Kenji ile bile oğlum Edgar'la alır mıyım lan? Aksesuarım bitmezse. Bir de hiper şarj ulti. Of. Hızlı biter diye düşünüyorum. Kaç canı var bunun? Kaç canı vardı bizi yok ettik yani o kadar. 135 binini ben vurduğuma göre 300 bin canı varmış. Ne demek oluyor bu?
Yani şu an Kenji ile olsa daha iyi olabilirdi. Avantajlı. Ama bayağı vurduk lan. Kanka çok vurduk. Gelme. Kanka ben bu kadar vuracağımızı düşünmemiştim ama Colt bayağı vurdu, helal yani. Ben 1800 1000, ha, 1080 1080 vuruyorum. Sonunda bıraktı yani. Gel bakayım, aksesuar hala bitmedi. Hiper şarj bekliyorum şu an. Gel bakayım ya. Takım arkadaşımız gitmiş, kim öldü acaba? Gel hadi. Üstüme geleceğini düşünmemiştim. Tamam hadi hadi tamam. Gel bakayım ya. Gel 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 hadi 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 hadi. Bu ne oğlum, robot çıldırdı. Robotun bizi öldürme ihtimali sıfır. Ben bir kaçayım da. 6. Robotun niye canı gitmiyor sorabilir miyim? Ha tamam. Yani 125 bin. Güzel yani, herkes 100 bin 100 bin vurmuş. Yok etmişiz. Bir şey daha tamamlandı. Niye ikişer ikişer tane verdi? Hop. Yes be, 200 kredi. Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Bakın size bu şeyi tekrardan soruyorum. Ha bak, buradan sizce Meg'i mi alayım yoksa Leon'u mu? Cordelius ve Chester'ı bırakın abi. Meg mi Leon mu? Ben Leon'u alayım diyorum. Sonrasında zaten buradan bunu açacağım. Bu değil. Bunu açacağım abi. Buradan da Meg'i açacağım işte. Yani bunu geç. Kit. Kit'i yani bayağı istiyorum yani. Ben bunu bitireceğim bu arada. Bir de bu değil. Bunu almak istiyorum. 23 taş lazım. Ben bu 3 taşı tam 2 günde kasmaya çalışacağım. Nasıl kasacağım derseniz bak 32'deyim ya. 38'de 2 tane taş var. Tam 20 taş var.
Bir de inşallah ben bu 26 günde 20 tane ilerletirim abi. Bayağı görevim var. Bunların hepsini bitirirsem yaparım. Bir robot savaşı daha atalım Edgar'la. Edgar bayağı vuruyor çünkü. Sonra bir 100 tane de alırız. Robo savaşı bitsin. Bu robo savaşıyla sonuncu yani kazanırsak. Şu aksesuar niye işe yaramıyor? Benim aksesuar çok fazla dolduruyordu. Bunu yani ben mi bilmiyorum yoksa öyle mi? Şimdi büyük alayım ben. Kaçtım. Kanka şu aksesuar bir işe yarasın ya. Şu bak hiper şarj ultim de olursa kaçma ama ya bak. Konuşmamın ortasında kaçıyorsun. Diyecektim ki hiper şarjım ultim de olunca çok büyük vuruyorum ben. Hop hop hop. Kaç uçum var benim? 3, 4 olur mu? 4 oluyor. 4 3. 5 yük, 5 5 5 bana ver. Hop. Abi herkes hiper şarjıyla atladı şu an. Kanka ben niye ölmüyorum anlamadım. Nazar değmesin inşallah. Yani inşallah değmez. Abi 3, 2, 1. Ya no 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 öyle öyle. Tamam. Bunu gösterelim, bunu da gösterelim. 200 bin hasar. 200 bin mi ne? En çok hasar nasıl 200 bin? Kanka ben neyim lan? İşte bir ben de fotoğraf çekiyorum ha. Çok fena vuruyoruz ya. Fena vuruyoruz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar Moe'yi bu kostümde aldık yani. Peynir Moe. Bu kötü, bu daha iyi. Arkadaşlar neyse o zaman videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın ve bay bay.